Bu ay yine Kore'de dizi, film, müzik, magazin konularında neler olmuş kısa kısa onlardan bahsedeceğim. Ne yazık ki çok can sıkıcı birkaç tane haber var. Hatta bir tanesinin altına yine Lee Min Ho'yu paylaşıp o benim kocam gibi şeyler yazmış. Çok garip geldi bana bu haber başlı başına. Allah Allah. Hoşuma gitti. Şimdiki dizi haberi yine beni aşırı heyecanlandırdı çünkü başrol oyuncuları mükemmel. N J Z, N J Z mi oluyor, Z mi oluyor yahu? Ne kadar zor bir isim. Lee Min Ho senden niye böyle bir şey istedi? Sen niye bunu hayata geçirdin? Çünkü ikiniz de ünlüsünüz. Sen de ünlüsün. Zaten bir yıllık cezası var. Onu iptal ediyorsunuz. İki yıl ertelenmiş bir yıl hapis cezası verildiği yazıyor. Bu artık benim için haber bültenlerinde yapmaktan keyif aldığım ve klasikleşmiş bir şey oldu. Merhaba arkadaşlar, Uzağın Doğusu'na hoş geldiniz. Ben Sümeyye Saraç. Yepyeni bir haftada, yepyeni bir haber bülteniyle daha karşınızdayım. Bu ay yine Kore'de dizi, film, müzik, magazin konularında neler olmuş kısa kısa onlardan bahsedeceğim. Ne yazık ki çok can sıkıcı birkaç tane haber var. Sonrasında çok güzel dizi haberleri var. Bir de birkaç tanecik comeback haberi vereceğim size. O zaman haydi hemen haber bültenine geçelim. Evet, o üzücü haberlerden bir tanesini her zaman olduğu gibi yine ilk sırada vereceğim. Oyuncu Kim Sae-ron hayatını kaybetti. Henüz daha yirmi dört yaşındaydı ama ne yazık ki on altı Şubat'ta hayatını kaybettiğine dair haberler yayınlandı. Polisten bir kaynak hırsızlık da dahil hiçbir suç belirtisi yoktu. Onun ölümünün kesin koşullarını araştırıyoruz demişler. Raporlarda da ayrıca Kim Sae-ron'u bulan kişinin buluşmaya söz verdiği bir arkadaşı olduğunu söylüyorlar. Kim Sae-ron iki bin dokuz yılında A Brand New Life filmiyle henüz dokuz yaşındayken oyuncu olarak çıkış yaptı. The Man From Nowhere filmiyle de bayağı bir ünlenmişti. En son projesi de iki bin yirmi üç yılındaki Bloodhounds dizisiydi. Ben hatırlıyorum, The Man From Nowhere'ı izlemiştim yıllar yıllar önce. Kore ile ilk ilgilenmeye başladığım zamanlarda çok sevilen bir film olduğunu öğrenip izlemiştim. İlk ben de Kim Sae-ron'u orada izledim. Daha çocuktu, on yaşındaydı orada. O film sayesinde bayağı bir ün kazanmıştı. Fakat ne yazık ki iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayında alkollü bir şekilde araba kullanırken bir elektrik trafosuna çarptığı için de tutuklanmıştı. Tabii ki o olayın sonrasında yine bir sürü davalar, bir sürü mevzular çıktı. O süreçlerde projeye dahil olacağı konuşulan projeleri teker teker iptal edildi. Daha doğrusu Kim Sae-ron'u o projelerden çıkaracaklarını duyurdular. Hatta Bloodhounds dizisinin o süreçte çekimleri devam ediyordu ve Kim Sae-ron gidince hikayeyi bambaşka bir yere çevirmek durumunda kalmışlardı. Çünkü biliyorsunuz genellikle böyle olaylarda Kore halkı çok büyük tepkiler veriyor. Ne oluyorsa bazıları bu işi atlatabiliyorlar. Hayatlarına, oyunculuklarına, kariyerlerine devam edebiliyorlar. Ama bazıları da bu şekilde kendilerini geri çekmek zorunda kalıyorlar. Ve ben Kim Sae-ron'un da şöyle olduğunu düşünüyorum. Daha çocuk yaşta dokuz yaşında ilk kez oyunculuk yapmış olduğu için Ve haliyle bu onun mesleği haline gelmiş olduğu için bence kariyer olarak da farklı bir şey düşünmemişti kızcağız. Zaten oyuncuydu. Oyunculuğu meslek edinmişti kendisine. O yüzden de bu şekilde mesleğinden geri kalınca, işini yapamıyor hale gelince o da hayatına son vermeyi seçti diye düşünüyorum. Tabii ki de çıkıp da polis bu bir intihar demez. Kolay kolay intiharı da bu şekilde açıklamazlar. Ama söylediklerine göre dediğim gibi hırsızlık da dahil hiçbir suç belirtisi olmadığı için akla da bir tek o geliyor. Ama işte çok üzücü. Ben hep böyle haberleri verdiğimde gerçekten üzülüyorum bunu. Hani öyle laf olsun diye söylemiyorum. Henüz daha iki bin doğumlu, yirmi dört yaşında gencecik bir kızcağız hayata bu şekilde veda ettiğinde, yani fark etmiyor. Herhangi birisi böyle büyük olayların ardından, işte Lee Sung-kyun da vardı mesela, o da intihar etmişti. Vefat ettiklerinde, hayatını kaybettiklerinde çok farklı bir üzüntü duyuyorsunuz. Kim Sae-ron da mesela çok öyle oyunculuğunu veya kendisini takip ettiğim bir isim değildi ama biliyordum. Yüzünü de biliyordum, ismini de biliyordum. Ne yazık ki onun da bu şekilde vefat haberini almış olduk. Geçiyorum bir diğer habere. Infinity üyesi Kim Sung-kyun'un kız kardeşi vefat etti. Grubun şirketi yapmış bu duyuruyu. yirmi iki Şubat'ta yayınlamışlar, daha da çok taze. Sizlere duyurmak istediğimiz son derece yürek parçalayıcı ve talihsiz bir haberimiz var. Kim Sung-kyun'un ablası mücadele ettiği hastalık sonucu bu sabah, yani yirmi iki Şubat sabahı hayatını kaybetti. Cenaze töreni merhumun ailesinin isteği doğrultusunda sadece aile ve yakın dostlarının katılımıyla sessiz ve özel bir şekilde gerçekleştirilecek demişler. Hatta bu haberlerin ardından Malezya'da mı bir yerde grubun konserinin olacağını, Sungkyun'un da o konsere katılamayacağını açıklamışlardı. Keşke komple o konseri birazcık erteleseler de üyeler de çocukcağızın yanında olabilse. Çünkü Kim Sung-kyu daha seksen dokuzlu, ablası da en fazla birkaç yaş büyüktür kendisinden diye düşünüyorum ama fark etmiyor. Bu da belli ki genç bir ölüm. Sungkyu'yu ben çok iyi tanıdığım için Infinity bir de eski gruplardan bir tanesi. Çok da severim kendisini. Onun da böyle kız kardeşinin vefat haberini duyunca bayağı üzüldüm. İster istemez çok sevdiğiniz bir e, ünlünün yakın akrabası herhangi bir şey bir de beklenmedik hastalık sonucu vefat etmiş. Ölünce ister istemez o e, ne kadar yıkıldıklarını, ne kadar üzüldüklerini düşünüyorsunuz. O yüzden bu habere de bu haber bülteninde yer vermek istedim. Geçiyorum bir diğer habere. Oyuncu Lee Joo-shil seksen yaşında vefat etti. iki Şubat'ta aktristin ajansından bir yetkili yapmış bu açıklamayı. Yaklaşık üç ay önce Lee Joo-shil'in sağlığı bozuldu ve hastanede yapılan muayene sonrasında kendine mide kanseri teşhisi konuldu demiş. Daha öncesinde de bin dokuz yüz doksan üç yılında da meme kanseri teşhisi konmuş oyuncuya ve on yılı aşkın bir süre sonra bu mücadeleyi kazandığını söylemişler. Fakat ne yazık ki farklı bir kanser türünden dolayı yıllar sonra hayatını kaybetti. bin dokuz yüz kırk dört doğumlu olan oyuncu bin dokuz yüz altmış dört yılında ilk kez tiyatro sahnesine adımını atıyor. Train to Busan, Country Diaries, The Uncanny Counter ve It's Beautiful Now gibi çok sayıda projede yer almış. Son olarak biz kendisini Squid Game ikide izlemiştik. Wi Ho-jun'un annesi rolündeydi. Orada da kısa süreli ilk bölümlerde görmüştük, izlemiştik kendisini. Ne yazık ki seksen yaşında da yine kanser gibi bir hastalıktan dolayı hayatını kaybettiğini öğrenmiş olduk. Üçüne de çok üzüldüm. Sevdiklerine, yakınlarına Allah sabırlar versin inşallah. Geçiyorum bir diğer habere.
Stray Kids üyesi Felix küçük bir araba kazası geçirdi. J Y P Entertainment on altı Şubat'ta Felix'in durumuyla alakalı bir açıklama yayınlamış. Küçük bir araba kazası geçirdikten sonra vücudunda bir kırık meydana geldiğini açıklamışlar. Açıklamaları şöyle: kazadan sonra Felix konser mekanının yakınındaki bir hastaneye kaldırıldı ve röntgen çekildi. Bir kırığı olduğu tespit edildi. Hayranlarımıza duyurduğumuz ilk bilgi buydu demişler. Hızlı bir şekilde harekete geçilmesini sağlamak için birden fazla acil servise gittik. Fakat kaza hafta sonu gece geç saatlerde gerçekleşmiş olduğu için bazı yerlerde tıbbi personel eksikliği vardı. O yüzden de durumunun incelenmesi normalden daha uzun sürdü demişler. Bu nedenle de kazadan hemen sonra hayranlarımızı bilgilendiremedik. Daha sonra tıbbi personelin görüşü doğrultusunda Felix daha üst düzey bir hastaneye sevk edilmiş ve burada bir M R taramasından geçirildikten sonra tedavi edilmiş. İlk röntgende görülen kırık hattının bir çocukluk yaralanması olduğu ve şu anda o bölgenin yakınında sıkışmış bir sinir olduğu belirlenmiş. Bu nedenle de sanatçının iyileşme sürecini yakından takip edeceklerini ve tıbbi ekibin bulguları doğrultusunda gerekli tedavi uygulayacaklarını söylemişler. Hayranlardan özür dilemişler onları endişelendirdiği için. Sonrasında da tabii ki şarkıcımızla ilgileneceğiz diyerek açıklamayı sonlandırmışlar. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Felix'e. Geçiyorum bir diğer habere. Yoo Ah-in uyuşturucu davası nedeniyle denetimli serbestliğe mahkum edildi. Oyuncunun geçen yılın Ekim ayında uyuşturucu kullanımı nedeniyle soruşturulduğunu, tutuklandığını biliyorduk. Ben de hatta bununla alakalı kanalda bir video yayınlamıştım. Ne yazık ki o dönemlerde arka arkaya bazı sıkıntılar yaşadığını ve o yüzden de birçok uyuşturucu maddeyi, birçok ilacı kullandığını öğrenmiştik. Hatta demişlerdi ki iyi ki yakalanmış bu adam. Eğer yakalanmasaydı canından olabilirdi. Çünkü artık tehlikeli seviyelere gelmiş kullandığı ilaçların, uyuşturucuların dozu diye bazı açıklamalar yapılmıştı. Polis tarafından da özellikle ve bununla alakalı da Yoo Ah-in'in davası devam ediyordu. Temyiz davası sırasında iki yıl ertelenmiş bir yıllık hapis cezası aldıktan sonra Yoo Ah-in serbest bırakıldı. Seul Yüksek Mahkemesi'nin beşinci Ceza Dairesi on sekiz Şubat'ta Yoo Ah-in'i bir yıl hapis cezasına çarptıran orijinal kararı bozarak onun yerine iki yıl ertelenmiş bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme suçun işleniş amacı, yöntemi, sonuçları ve suçun işlenmesinden sonraki koşullar göz önüne alındığında ilk yargılamada verilen cezanın aşırı ağır ve adaletsiz olduğu değerlendirmesinde bulundu. Şunu anlamadım. Zaten bir yıllık cezası var, onu iptal ediyorsunuz. iki yıl ertelenmiş bir yıl hapis cezası verildiği yazıyor. Ama acaba buradaki fark ne? Ne olursunuz bilen birileri beni aydınlatsın. Ama en azından şu anda bir denetimli serbestliğe mahkum edildiğini biliyoruz. Ve bu şekilde de Yoo Ah-in'in davası da sonuçlanmış oldu. Bundan sonraki süreçte de herhangi bir değişiklik olur mu bilmiyorum. Olursa da yine sizinle ben bunu paylaşıyor olurum.
Lee Min-ho'nun ajansı Park Bom'un paylaşımlarıyla alakalı bir açıklama yaptı. Park Bom'un kim olduğunu bilmeyenler için söyleyeyim, two N E one'ın üyelerinden bir tanesi. Geçtiğimiz Eylül ayında Park Bom, Lee Min-ho'nun bir fotoğrafını paylaşıyor ve fotoğrafın <laughs> altına da True Husband yazıyor. Ajansı paylaşımın bir hayran olarak duyduğu hayranlıktan kaynaklandığını açıklasa da Park Bom diğer hesaplarından, ikinci ve üçüncü hesaplarından da benzer şeyler paylaşmış. Hatta bir tanesinin altına yine Lee Min-ho'yu paylaşıp o benim kocam gibi şeyler yazmış. İşte Lee Min-ho ile kendi fotoğrafını yan yana paylaşmış falan. Ve tabii ki onun yaptığı bu şeyler de bu ikilinin flört söylentilerini ortaya çıkarıyor. Sonrasında Park Bom bir paylaşımda daha bulunuyor. Onda da diyor ki ben aslında bekarım. Hani hiç kimseyle bir ilişkim yok. Bunu Lee Min-ho istediği için paylaştım. Sadece bekar olduğumu açıklığa kavuşturmak istiyorum demiş. Bunu inanın anlamadım. Lee Min-ho senden niye böyle bir şey istedi? Sen niye bunu hayata geçirdin? Çünkü ikiniz de ünlüsünüz. Sen de ünlüsün. Ve biliyorsun ki Güney Kore'yi bırak, dünyada böyle bir şey herhangi birisi paylaştığında çok büyük dedikoduya sebebiyet vereceksin. Bunu çok iyi biliyorsun. Ama sonra da diyorsun ki yani benim aslında hiç öyle bir ilişkim, öyle bir durumum yok. Sadece Lee Min-ho istediği için paylaştım. Sonrasında tabii çok fazla bu söylentiler artmaya devam ediyor. Bu yıl oluyor. iki bin yirmi beşin Şubat'ı oluyor. Hala dedikodular devam ediyor. O yüzden de Lee Min-ho'nun ajansı çıkıp yirmi Şubat'ta bir açıklama yayınlıyorlar. Diyorlar ki Park Bom'un oyuncumuzla kişisel olarak bir tanışıklığı yok. O yüzden de ilişki dedikoduları tamamen asılsızdır diyor. Çok garip geldi bana bu haber başlı başına. Yani özellikle Park Bom'un neden böyle bir şey paylaştığını hala bilmiyoruz. Sonrasında yaptığı açıklama, Lee Min-ho benden bunu istedi açıklaması da çok enteresan. E şirket diyor ki onların herhangi bir tanışıklığı yok. Garip bir durum. Çözebilen varsa bir adım öne çıksın lütfen. Çok anlamamış olsam da yayınlanmış bir haber olduğu için ve iki tarafı da çok iyi tanıdığımız için, yani en azından ben ve eskiler çok iyi bilirler Park Bom'u da Lee Min-ho'yu da, bu haberi de paylaşmak istedim. Geçiyorum bir diğer habere. Şimdi geldik birbirinden mükemmel yeni dizi haberlerine. Kimisinin aslında ben önceki haber bültenlerinde de anlatmıştım ama yeni oyuncular dahil olmuş olduğu için onları bir daha paylaşacağım sizinle ki şu an anlatacağım haber öyle bir haber. Song Hye-kyo ve Gong Yoo'nun dizisine yeni oyuncular dahil edildi. Önceki ayın haber bülteninde anlatmıştım bunu. Slowly But Intensely diye bir dizi yayınlanmaya başlayacak. Yakın bir zamanda çekimlerine başladılar. Gong Yoo ile Song Hye-kyo başrollerinde demiştim. Artı olarak üç isim daha yayınladılar. Yine beni çok heyecanlandıran isimler oldu. Özellikle iki tanesi. Sol Yoon, Cha Seung-won ve Lee Hani yaklaşan dizinin kadrosunda başrol oynayacak demişler. Bu arada Slowly But Intensely'nin ismini değiştirmişler. Show Business yapmışlar. bin dokuz yüz altmışlarda ve bin dokuz yüz seksenlerde geçecek olan bu dizi eğlence sektöründeki insanların gerçekçi sahnelerini tasvir edecek ve çok az şeye sahip olmalarına rağmen başarıyı hayal eden ve ellerinden gelenin en iyisini yapan insanların hayatlarını, hikayelerini anlatacak. Hızlıca karakterlerden bahsedeyim. Song Hye-kyo zorlu bir çocukluk döneminin şekillendirdiği dirençli bir kadın olan Minja rolünü canlandıracak. Sert ve kararlı bir karakter ve Güney Kore'nin müzik endüstrisine cesur bir adım atana kadar hayatta kalmak için mücadele edecekmiş. Gong Yoo da Minja'nın sektöre girmesini takip eden, onunla ilgilenen çocukluk arkadaşı Donggu'yu canlandıracak. Son derece sadık ve her zaman Minja'nın yanında duran bir adam ve ne olursa olsun da onu desteklemeye devam edecekmiş. Solyun çocukluğundan beri Minja ile karmaşık bir aşk nefret ilişkisi yaşayan Min Hui rolünü üstleniyor. Bu nasıl olacak bilmiyorum. Solyun yani hayranlıkla alakalı bir şey zannedersem bu aşk dedikleri şey. Minja'nın her hareketini yakından takip ediyor. Aslında ona bir nevi hayranlık duyan bir karakter ama aynı zamanda karakterine derinlik katan keskin ve asi bir yanı da olacakmış. Cha Seung-won da efsanevi bir besteci ve müzik endüstrisinde güçlü bir figür olan Gilyo rolünde oynayacak. Birlikte çalıştığı her sanatçı başarıya ulaşıyormuş. Son olarak bir de Lee Haney'ni canlandırdığı karakter var. O da Solyun'un annesini oynayacak. O da maddi sıkıntılara ve sert gerçeklere rağmen kararlı ve tutkulu olmaya devam edecek ve hedefinden asla vazgeçmeyecek demişler. Dizinin geçen ay aslında çekimlerine başlandı. Bu yılın ilk yarısında da bitirmeyi planlıyorlarmış. Bir de diziyi Netflix'te yirmi iki bölümlük bir dizi olarak yayınlamak için de görüşmelere devam ediyorlar demişler. Güzel görünüyor. Hepsinden öte kast çok güzel görünüyor. Yani kadrosu mükemmel çünkü. Song Hye Kyo'yu da, Gong Yoo'yu da, Cha Seung-won'u da hatta Lee Haney'i de çok severim. O yüzden bu diziyi de muhtemelen çıktığında da izleyeceğim. Zaten bir de Netflix'teymiş. Çok merakla beklediğim bir dizi oldu. Gong Yoo ile özellikle Song Hye Kyo'nun çok yakışacağını düşünüyorum. Geçiyorum bir diğer dizi haberine. Choi Woo-shik ve Jung So-min yeni bir dizide rol alacak. S B S'te yayınlanacak olan Would You Marry Me dizisi yeni bir lüks evi kazanabilmek için doksan günlük yüksek riskli bir sahte evliliğe giren bir erkek ve bir kadının hikayesini anlatan bir romantik komedi olacakmış. Jung So-min seviyor böyle hikayeleri. Because This Is My First Life dizisinde de sahte bir evlilik yapmıştı. Sırf bir evde kalabilmek için. O evde o adamla birlikte yaşayabilmek için öyle bir evlilik yapmışlardı. Sonrasında da tabii ki aralarındaki ilişki aşka dönüşmüştü. Yani bunun da öyle olacağını anlamamız için medyum olmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Karakterlerden bahsedeyim. Choi Woo-shik seksen yıl önce kurulan Güney Kore'nin en eski fırınının tek oğlu ve dördüncü nesil varisi rolünü canlandıracak. Yetenekli bir pazarlama ekibi lideri ve mükemmeliyetçi bir karakter. Merhum babasının yerine aile şirketini yönetmeye kararlı, mantıksal bir narsisttir demişler kendisi için. Jung So-min de yeni evli bir çiftin ödülü olarak kazandığı lüks bir şehir evini elinde tutmak ve sahte bir kocaya ihtiyaç duyan cesur ve tuhaf bir tasarımcıyı canlandıracak. Aslında nişanlıymış, o nişanı aldatma nedeniyle bozulmuş. O kazanmış olduğu evi aslında ayrıldığı eski nişanlısıyla kazanıyor. Yani muhtemelen onunla birlikte başvuruyorlar. Fakat nişanı attıktan sonra eski nişanlısıyla aynı ismi taşıyan Kim Woo-jo'ya evlenme teklif ediyor. O da zaten Choi Woo-shik. Belli ki çocuğun da özellikle aile hikayesi biraz ağır. İşte varis falan diyor. Kız da böyle saçma sapan bir şeyle adama gidip evlilik teklifi edince, daha doğrusu onunla evlenmek istediğini söyleyince bayağı bir enteresan şeyler yaşanacak diye düşünüyorum. Dizinin iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısında yayınlanması planlanıyormuş. Ben Jung So-min'i çok seviyorum. Choi Woo-shik'e karşı da tamamen nötrüm. Onunla alakalı herhangi bir olumlu veya olumsuz düşüncem yok. O yüzden bu diziyi yüksek ihtimalle izleyeceğim. Çünkü Jung So-min'in daha öncesinde de böyle bir dizisi vardı. Başta da dediğim gibi Because This Is My First Life adında. Ona bayılmıştım. Hatta fırsatım olsa oturup bir daha izleyeceğim dizilerden bir tanesi. Bu da yine ona benzer bir hikaye belli ki. O yüzden sırf ona benzetmiş olduğum için bile Jung So-min'i de çok sevdiğim için izlemeyi istiyorum. Geçiyorum bir diğer habere. Blackpink'ten Jisoo ve Seo In-guk yeni bir dizide başrol oynayacak. Netflix yirmi Şubat'ta Jisoo ve Seo In-guk'un yaklaşan Boyfriend on Demand dizisinde başrol oynayacağını doğruladı. Dizinin değişik bir konusu var. Sanal bir dünyada geçen bir romantik komedi diye özetlemişler bunu kısaca. Karakterleri şöyle. Jisoo, sanal gerçeklikte ikinci bir aşk şansı için can atan bir webtoon yapımcısını canlandıracak. Romantizmden uzak bir hayat yaşamış olsa da beklenmedik bir şekilde sanal dünyasına girmesine izin veren bir aylık erkek arkadaş cihazı alıyor. Artık böyle bir cihaz dediği de uygulama olabilir bu arada. Orada imkansız derecede mükemmel erkeklerle karşılaşmalar yoluyla aşkı yeniden keşfedecekmiş. Seo In-guk da aynı Jisoo gibi bir webtoon yapımcısı ve Jisoo'nun iş arkadaşı, aynı zamanda da rakibi rolünde oynayacak. Aslında Jisoo için görmek isteyeceği son kişi olsa da ofiste en iyilerden birisi olarak biliniyormuş Seo In-guk. Soğuk ve bencil görünse de merak uyandıran şaşırtıcı bir sır saklayacakmış ve biz de bu ikilinin aslında muhtemelen birbirlerinden nefret ediyorlarken aşka dönüşen hikayelerini izleyeceğiz. Dizinin Netflix'te yayınlanacağı duyurulmuş, zamanıyla alakalı hiçbir açıklama yapılmamış. Geçiyorum bir diğer habere. Kim Mina, Lee Junho ile yeni bir dizide başrol oynayacak. T V N'in yaklaşan dizisi Typhoon Company'de Kim Mina ve Lee Junho'nun başrol oynayacağı onaylandı. Hikayesi şöyle. Kang Tae-pong yani başrol erkek karakterimiz Apgujeong'da zengin bir ailede doğdu. Fakat bin dokuz yüz doksan yedi I M F krizi nedeniyle babasının ailesi kadar değer verdiği o çok sevdiği şirketi çöküyor. Ve bizim başrol erkek karakterimiz de babasının şirketini kurtarabilmek için o şirketin C E O'su oluyor. Başlarda hiç olgun bir insan değilken zamanla yaşadıkları yüzünden daha olgun birine dönüşüyor ve etrafındaki insanlarla birlikte engellerle yüzleşirken gerçek bir yetişkine dönüşüyor. Başrol kadın karakterimiz de bu Typhoon Company'nin muhasebecisini canlandıracak. O da ailesinin sorumluluk sahibi ve becerikli en büyük kızı rolünde. Şirkette temizlikten makbuzları düzenlemeye kadar her şeyden sorumlu. Başarılı bir kariyer inşa etmek en büyük hedeflerinden bir tanesi ve I M F krizine rağmen şirketi kurtarmaya çalışan Kang Tae-pong'la tanıştığında, başrol erkek karakterimizle tanıştığında sonunda onun da umutları yeşeriyor. I M F kriziyle yüzleşirlerken, bununla boğuşurlarken başrol erkek ve kadın karakterlerimizin yakınlaşmalarını izleyeceğiz. Aslında bütün hikaye bunu anlatacak. Dizinin iki bin yirmi beşin ikinci yarısında yayınlanması hedefleniyormuş. Şimdiki dizi haberi yine beni aşırı heyecanlandırdı çünkü başrol oyuncuları mükemmel. Woo Do-hwan, Hyun Bin ve Jung Woo-sung Made in Korea isimli dizide başrol oynayacak. Bu arada zaten Hyun Bin ile Jung Woo-sung'u biliyormuşuz fakat Woo Do-hwan'ın dahil olacağı yeni açıklanmış. on üç Şubat'ta J T B C News Woo Do-hwan'ın yaklaşan dizide başrol oynayacağını Ve şu anda da çekim aşamasında olduklarını açıklamış. Bununla alakalı da oyuncunun şirketi Woo Do-hwan'ın dizide Hunbin'in kardeşi rolünde oynayacağını açıklamış. Dizi servet ve güç hırsıyla hareket eden Baek Ki-taek ve onu durdurmak için her şeyi feda eden savcı Jang Gon-yung'un bin dokuz yüz yetmişlerin çalkantılı ortamında gerçekleşen tarihi bir olayla yüzleşmesini konu alacakmış. Bu arada şunu da söyleyeyim. Savcı Jong Woo-song, diğeri de yani böyle bir servet ve güç hırsıyla hareket eden o galiba kötü adam olarak düşündüğüm kişi de Hunbin olacakmış. Bir de onun kardeşini Woo Do-hwan'ın oynayacağını öğrendik. Konu çok ağır bu arada. Yani konusu çok beni çekmedi ama oyuncu kadrosu o kadar güzel ki özellikle Woo Do-hwan'la Hunbin'i aynı projede, aynı dizide izleyecek olma kısmı beni çok heyecanlandırdı. O yüzden Made in Korea'yı da çıktığında izlemeyi çok istiyorum. Dizi bu yılın ilerleyen zamanlarında ilk sezonunun premierini yapacak demişler. Demek ki başka sezonlar da olacak. Allah Allah. Hoşuma gitti. Geçiyorum bir diğer dizi haberine. Won Ji-an Park Seo-joon'un partneri oldu. on sekiz Şubat'ta J T B C Won Ji-an'ın yaklaşan Waiting for Gyeongdo dizisinde rol alacağını onayladı. Bir önceki haber bülteni videosunda bunun erkek başrolünün Park Seo-joon olduğuna dair bir haber anlatmıştım. Ama kadın oyuncusu belli değil, Won Ji-an'la görüşüyorlar demiştim. Nihayet Won Ji-an'ın da oynayacağı netleşmiş. Konusunu tekrardan anlatacağım. yirmili yaşlarında tanışıp aşık olan eski sevgililer Lee Gyeong-do ve So Ji-woo hakkında yeni bir romantik komedi dizisi olacak. Bunlar da tabii ki az önce söylediğim isimler. Hayatlarında beklemedikleri bir anda yolları tekrar kesişecek ve bu da romantizm ve mizah dolu bir dizi olaya sebebiyet verecekmiş. Park Seo-joon dizide Dong-a Ilbo'nun eğlence muhabiri Lee Gyeong-do'yu canlandıracak. Ne egzantrik ne de sıra dışı olan, ayakları yere basan bir kişiliğe sahip, gayet normal bir ofis çalışanı olacak bu dizide Park Seo-joon. Bir zamanlar tutkulu bir aşk yaşadığı eski bir kız arkadaşı var So Ji-woo. Yıllar sonra onun kocasının yaşadığı bir skandal nedeniyle bu ikilinin yolları yeniden kesişecek. İşte o malum eski kız arkadaşını da zaten Won Ji-an canlandıracak. O da Jarim Apparel'ın göz alıcı ve kendine güvenen ikinci kızı So Ji-woo'yu canlandırıyor demişler. Artık bu ne bilmiyorum, yine bir şirket herhalde. Ünlü bir baş belası olan ve kamuoyunun dikkatini çeken bir isim kendisi. Fakat göz kamaştırıcı imajının ardında aslında umursamaz kocasının eylemlerinin sonuçlarıyla sessizce uğraşan, baş etmeye çalışan da bir kadın aynı zamanda. Ve bir gün kocasının adı büyük bir skandala bulaştıktan sonra o da muhabirlik yapan eski sevgilisiyle Park Seo-joon'un karakteriyle yeniden bir araya gelecek. Dizi tutkulu, inişli çıkışlı bir ilişki yaşadıkları üniversite yıllarına dönüşlerle şimdiki zaman arasında gidip gelen karmaşık aşk hikayelerine odaklanacakmış. Dizinin iki bin yirmi beş yılı içerisinde yayınlanması planlanıyormuş. New Jeans grubu ismini değiştirdi. yedi Şubat'ta New Jeans üyeleri Minji, Hani, Daniel, Herin ve Hein Adore'la devam eden anlaşmazlıkları nedeniyle grup isimlerini değiştirdiklerini duyurdular. Yeni isimleri N J Z olmuş sevgili dostlar. New Jeans'i yine andıran baş harfleri gibi olmuş ama Z'nin ne olduğunu bilmiyorum. N J Z, N J Z mi oluyor, Z mi oluyor yahu? Ne kadar zor bir isim. yirmi bir yirmi üç tarihleri arasında Hong Kong'da gerçekleşmesi planlanan ComplexCon'da yeni isimleriyle ilk kez sahne alacaklar. C N N'e göre grup ayrıca bu etkinlikte yepyeni bir şarkının premierini yapmaya hazırlanıyormuş. got seven üyesi Bam Bam ajansıyla yollarını ayırdı. altı Şubat'ta Bam Bam'ın ajansı Abyss Company, Bam Bam'la olan özel sözleşmemiz sona erdi. Uzun görüşmeler ve dikkatli değerlendirmeler sonrasında sözleşmeyi karşılıklı olarak imzalamaya karar verdik dediler. Bu zamana kadar bizimle olduğu için teşekkür ederiz. Bundan sonraki süreçte de onu desteklemeye devam edeceğiz diyerekten klasik cümlelerle açıklamalarını sona erdirmişler. Bam Bam iki bin on dört yılında got seven'ın bir üyesi olarak J Y P'de çıkış yapmıştı. iki bin yirmi bir yılında da Abyss Company ile özel bir sözleşme imzalamıştı ve ilk solo mini albümü olan Ribbon'u da yine bu şirketteyken yayınlamıştı. Şimdi de yollarını ayırdıklarını bu şekilde duyurmuş oldular. Le Sserafim Mart ayında geri dönmeye hazırlanıyor. Source Music, Le Sserafim'in Mart ayında geri döneceğine dair çıkan haberleri doğruladı. Şu anda hazırlıklarının ortalarında olduklarını söyledi. Fakat çıkış tarihleriyle alakalı henüz bir netlik olmadığını, olunca duyuracaklarını söylediler. Grubun yaklaşan bu geri dönüşü Ağustos ayında yayınladıkları dördüncü mini albümleri Crazy'nin ardından yedi ay sonraki ilk comeback'leri olacakmış. The Boyz yeni ajansıyla geri dönmeye hazırlanıyor. iki Şubat'ta The Boyz hayran konserleri The Brand'in son gecesini Seul'de düzenlediler ve bu konserin sonunda hayranlarını şaşırtarak Mart ayında geri döneceklerini duyurdular. The Boyz geçen yılın sonunda East Entertainment'la yollarını ayırıp yüz şirketiyle sözleşme imzalamıştı. Bayağı grup şeklinde geçmişlerdi hiçbir üyeyi arkada bırakmadan ve bu da yeni şirkete geçtikten sonraki ilk geri dönüşleri olacakmış. Ve nihayet geldik Şubat ayının marka itibarı sıralamalarına. Bu artık benim için haber bültenlerinde yapmaktan keyif aldığım ve klasikleşmiş bir şey oldu. Öncelikle Şubat ayının drama oyuncuları arasındaki marka itibarı sıralamalarını okuyacağım. Kore İş Araştırma Enstitüsü on üç Ocak on üç Şubat tarihleri arasında yayınlanan dizilerde rol alan elli tane oyuncu arasından yaptılar bu listeyi. İlk on şöyle. bir numarada Cho Yong-woo, ikide Lee Jong-hyuk, üçte Cha Ju-young, dörtte Han Ji-min, beşte Lee Jong-jae, altıda Lee Byung-hun, yedide Lim Ji-yeon, sekizde Ju Ji-hoon, dokuzda Lee Se-young, onda da Jong Ji-soo varmış. Şimdi geldik müzik listelerine. Şubat ayının kız grupları arasındaki marka itibarı sıralamalarıyla başlayacağım müzik listelerine. Kore İş Araştırma Enstitüsü dokuz Ocak dokuz Şubat arasındaki birçok veriyi kullanarak yaptı bu listeyi. İlk on şöyle. bir numarada Blackpink, ikide I V E, üçte aespa, dörtte fromis dokuz, beşte Baby Monster, altıda Twice, yedide G-Idle, sekizde ITZY, dokuzda Oh My Girl, onda da Le Sserafim grubu yer almış. Bunun bir de erkek versiyonunu okuyalım hemen. Şubat ayının erkek grupları arasındaki marka itibarı sıralamalarını okuyacağım. Kore İş Araştırma Enstitüsü sekiz Ocak ve sekiz Şubat tarihleri arasındaki birçok veriyi kullanarak yaptılar bu listeyi. bir numarada Seventeen, ikide B T S, üçte Stray Kids, dörtte Big Bang, beşte T W S, altıda EXO, yedide SHINee, sekizde ENHYPEN, dokuzda Super Junior, onda da N C T yer almış. Bir de grup üyeleri arasındaki marka itibarı sıralamaları var. Öncelikle kız grubu üyeleri arasındaki sıralamalarla başlayacağım. Kore İş Araştırma Enstitüsü on altı Ocak on altı Şubat tarihleri arasındaki verileri kullanarak yedi yüz on iki kız grubu üyesi arasından yaptılar bu listeyi. bir numarada I V üyesi Jang Won-young, ikide Blackpink'ten Rosé, üçte aespa'dan Karina, dörtte Blackpink'ten Jennie, beşte I V üyesi An Yujin, altıda aespa'dan Winter, yedide Blackpink üyesi Jisoo, sekizde Blackpink üyesi Lisa, dokuzda ITZY'den Yuna, on numarada da I V üyesi Rei yer almış. Son olarak bir de Şubat ayının erkek grubu üyeleri arasındaki marka itibarı sıralamalarını da okuyacağım. Kore İş Araştırma Enstitüsü on beş Ocak on beş Şubat tarihleri arasındaki birçok veriyi kullanarak yedi yüz kırk beş erkek grubu üyesi arasından yaptı bu listeyi. İlk on şöyle. bir numarada Astro üyesi Cha Eun-woo, ikide Big Bang'den G-Dragon, G D bu ara çok aktif. üçte hem NU'EST hem Wanna One üyeleri olan Hwang Min-hyun, dörtte B T S'ten Jimin, beşte B T S'ten Jin, altıda B T S üyesi Jungkook, yedide RIIZE'dan Wonbin, sekizde SHINee üyesi Key, dokuzda B T S üyesi V, on numarada da Wanna One üyesi Kang Daniel varmış. Yani bu isimler zaten genel itibariyle hep aynı. Küçük küçük değişiklikler oluyor sadece. Sıralamalarda küçük oynamalar oluyor sadece. Onun dışında hep böyle aynı isimleri okuyorum ben. Ve bu şekilde de Şubat ayının haber bülteninin sonuna gelmiş olduk. Umuyorum atladığım önemli bir haber olmamıştır. Umuyorum siz de benim anlatmış olduğum bu haber bülteninden, anlattığım haberlerden memnun kalmışsınızdır. Her ne kadar içinde bazı can sıkıcı, üzücü haberler olmuş olsa da. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz videoda hype puanını uzun uzun anlattıktan sonra yine beni o Türkiye'nin en çok hype puanı alan videoları listesinde on üçüncü yaptınız. Bakın isteyince bunu çok güzel yapıyorsunuz maşallah. Gerçekten çok teşekkür ediyorum yine. Tekrardan yine aynı şeyi isteyeceğim sizden. Anlatmayacağım uzun uzun ama bunu ara ara sadece böyle anlatmayı planlıyorum. Sürekli anlatırsam sıkılırsınız. <laughs> O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz alt kısımdan beğeni tıklamayı, kanala hala abone değilseniz ki olmayan çok fazla insan var, abone olmayı lütfen unutmayın. Hype puanını vermeyi unutmazsanız da çok sevinirim. Yepyeni haftalarda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.